Yeni Gün Gazetesi temsiliyetsizler diyor. Ne ulusal ne yerel parlamento temsil edilebilen Romanlar bu nedenle sessizlerin vızıltı olarak kaldığı belirtilen temsil adalet istiyor. Bence Roman kardeşlerimize adaletsiz davranılıyor. Bu çağda Roman kardeşlerimizin yaşadığı fiziki mekanlar, yaşam biçimleri bu çağda insan eşitliği ve fırsatlığına uymuyor kardeşim. Romanlar yaşadıkları yere gidin, sizin bizim gibi yaşamıyorlar, yaşayamıyorlar. Çünkü onlar hala ikinci, üçüncü sınıf muamelesi yapılıyor. Yıllardır mücadelesini verdi. Avrupa'da, Türkiye'de. Geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Özcan Purçu Avrupa'da temsil etti Romanları. Türkiye'de temsil etti. Bir takım haklarını elde ettirdi. Kazık attılar Özcan Purçu'ya. Rakip gördüler. Böyle 6-7 milyonun temsilcisi diyerekten önünü kesmeye çalıştılar. Aday göstermemeye çalıştılar. Her şey yaptılar. Ondan sonra ama Romanların hakkını savunan en yürekli isimlerden birincisi Özcan Purçu'ydu. Hükümet kanadında da Cemal Bek'teydi. Şimdi açık ve net söyleyelim. Yani burada Roman vatandaşlarımıza ikinci sınıf muamelesi yapılıyor. Bu hadsizlik, bu çifte standartlık. Yani bu konuyla ilgili yeni bir düzenleme yapılması lazım. Ne ulusal ne yerel parlamentoda temsil edilebilen Romanlar bu nedenle seslerinin vızıltı olarak kaldığını bile temsil adalet istiyor. Siz böyle çalışkan bir adamı Özcan Purçu'yu tutun. Ondan sonra tepe tepe kullanın yıllarca. Sonra da temsil yetkisi vermeyecek şekilde ayak oyunlarıyla İzmir'de bazı milletvekili ayak oyunları yaptı. Önünü kesmeye çalıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aciz olmasından dolayı da, basiretsiz olmasından dolayı da Özcan Purçu da istifa etti Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Roman vatandaşlarımız mecliste temsil edilmelidir. Açık ve net söylüyorum. 6 milyon Roman kardeşimiz var.